Turhan Bey,
Peki, iyi akşamlar diliyorum.
iyi akşamlar. Öncelikli olarak sizlere şunu soralım. Bir sel tespit çalışması yapıldı ilinizde, ilçenizde. Bununla ilgili gelişmeler ne oldu, detaylar ne oldu bizlere aktarabilir misiniz?
Evet. Tabii efendim yani Türkiye'de ve dünyada mevsimsel değişiklikleri sürekli hissediyoruz, görüyoruz, izliyoruz. Yani bundan 3 hafta önce Haziran ayında Mengen'de kar yağar mı derseniz, bunu 2 yıl önce, 3 yıl önce ya olur mu öyle şey derdik. Ama 3 hafta önce Mengen'de yaylalar bembeyazdı. Yani birçok yerde kar vardı, yüksek kesimlerde. Yani Haziran ayında o mevsimsel sıcaklıklar değişti. Bu iklimin değişikliğiyle beraber doğada çok farklı afetler oluşmaya başladı. Biz bunu hissettik. Yani daha önce de 2014 yılında yeni göreve geldiğim zaman hiç unutmuyorum, 7 Haziran günü Mengen'de çok ciddi bir sel vakası yaşadık. Ve bugüne kadar 3-4 defa 3-4 yıl yüksek böyle yağmur seviyeleri oluştu. Yani Bolu'nun diğer ilçelerinden daha farklı bir yağmur oluşuyordu. Bu konuda Mengen'in merkezde altyapıyla ilgili sorunlarımız yok denecek kadar azdı. Tabii ki Mengen'in merkezden geçen Mengen Çayı ve bu Mengen Çayı'nı besleyen iki tane deremiz var. Biri Kaynarca, biri Baraklar Deresi. Bu derelerimiz bizi birazcık korkutuyordu. Çünkü dere yataklarında çok kısa bir mesafe devlet su işleri birkaç sene çalışmaları içerisinde taş duvarlar yapıldı. Ama yapılmayan alan çok fazla daraldı. Bunlar şehir merkezinden geçerken tabii dikilen ağaçların kökleriydi, dallarıydı, gövdeleriydi. Dere yataklarını kapatıyordu. Biz bu konuda Devlet Su İşleri Bolu İl Müdürlüğümüze durumu bildirdik. Endişelerimizi paylaştık. Ve 23 Haziran Salı günü gündüz saat 14 sularında şiddetli bir doluyla beraber bir yağmur geldi. Saat 16 sularında yeniden böyle çok ciddi anlamda bir fırtınayla yağmur, bu sefer bu gelen yağmur selin habercisi oldu. Belediye ekiplerimiz hazırlıklıydık ve bütün alana yayıldık. Tabii ki ne kadar hazırlıklı olursak olalım, elimizdeki imkanlarımız çok yeterli değil açıkçası. Yani iki tane JCB'si olan personeliyle beraber elinde kazma küreğiyle selle mücadele eden bir belediyeyiz. Devlet Su İşleri İl Müdürümüzü aradım. Kaymakamlığımız da konunun takipçisi oldu. Ve İl Müdürümüz hemen Mengen'e geldi.
Sağ olsunlar ekipleriyle beraber geldiler. Onlar da destek verdiler ve biz pek çok yolları kıraraktan, pek çok yolları dererekten, suyun akış yönlerini değiştirerekten çok ciddi bir felaketi önlemeye çalıştık ve önledik. Ama tabii bu arada pek çok evimizi sel suları maalesef içine girdi. Halkımız çok endişelendi. Özellikle şehir merkezindeki çay seviyesinde olan evlerimiz çok yağmur selden dolayı zarar gördü. Can kaybı yok ama tabii kullanılan eşyalar bakımından çok ciddi bir sıkıntıları var. Özellikle birinci etap TOKİ'de iki blokun bütün bodrum katını şu anda çamur halindeler. Çok ciddi bir sıkıntı yaşıyorlar. Onların hidrofor sistemleri arızalanmış, elektrik panoları arızalanmış. Onlarda sıkıntı çok fazla. Tabii kaymakamımız ve sayın valimiz çok yakın takip ettiler ve sabahleyin Bakan Yardımcısı Fatih Metin Bey ilçemizi ziyarete geldiler. Sabah çok erken saatlerinde sel bölgesinde, yağmur baskını bölgesini Fatih Bey ile birlikte, Sayın Bakan Yardımcımızla birlikte gezdik ve bilgiler arz ettik. Daha sonra öğle saatlerine doğru Sayın Valimiz intikal ettiler. Ve Sayın Valimiz de zarar gören vatandaşlarımıza Sayın Bakanımız gibi geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Sel akşamı Bolu Belediye Başkanımız Tanju Özcan da bir takım suyla ilgili, selle ilgili malzemelerini Mengen'e gönderdiler. Tabii ilerleyen saatlerde çok fazla bir müdahale şansımız olmadı. Sular gece saat yarım bir sularında çekilmeye başlayınca su kendi mecrasında yoluna gidince evlerdeki sular da çekilmeye başlandı. Bizi rahatlattı. Umarız bir daha böyle bir sel felaketiyle karşılaşmayız. Bizim bir şansımız vardı Şeyma Hanım, sel olayı gündüz olmasıydı. Mengen'in her tarafında büyük bir panik yaşandı. Bu akşam saat 11-12'ye kadar sürdü. Eğer bu sel gece olmuş olsaydı, insanlar uykudayken olmuş olsaydı daha büyük bir panik, daha büyük bir korku, belki de daha sıkıncı, üzücü olaylarla karşılaşabilirdik. Çok şükür can kaybımız olmadı, mal kayıpları da oldu. Sayın Bakanımızın da valimizin de destekleriyle Bolu'daki tüm il müdürlüklerimizdeki yetkililer, Çevre Şehircilik'ten olsun, Defterdarlık'tan olsun, AFAD'dan olsun, Pek çok kurumdan arkadaşlarımız Mengen'de bulundular ve evleri ziyaret ettiler, eksikleri tespit ettiler, zararları tespit ettiler. Vatandaşlarımız bu zararın karşılığında, uğradıkları zararların karşılığında herhalde mevzuat yönetmelik ne emrediyorsa ilgili kurumlarımız da desteklerini esirgemeyeceklerine inanıyoruz. Ben buradan bir kez daha Mengen halkımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bizleri yalnız bırakmayan Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Bakan Yardımcımıza çok teşekkür ediyorum. Ve personeliyle ben Bolu Belediye Başkanımız Tanju Özcan Bey'e teşekkür ediyorum. Ayrıca ertesi gün gelen Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız, İl Örgütü'ndeki arkadaş
Evet efendim, son günlerde bir de yaşanan şöyle bir kriz vardı. Bu arada bizler de geçmiş olsun dileklerimizi sizlere iletiyoruz. Çok geçmiş olsun. Bunlar daha fazla kötü boyutlara ulaşılmadan engellenebildi. Efendim, Sayın Turhan, biliyorsunuz su kaynaklarının gasp edilmesi konusuna yönelik bir açıklamalar gerçekleştirmiştiniz geçtiğimiz günlerde. Bu konuyu aslında sizlerden öğrenmek için bir bağlanacaktık daha öncesinden ama bir sıkıntılar oldu, bağlanamadık. Bugün de sizlerden onun detaylarını öğrenebilir miyiz, aktarabilir misiniz ya da tekrar konuşmak ister misiniz bizlerle?
Şeyma Hanım, ses konusu bir problem mi var? Ben sizi net anlayamıyorum.
Ben sizi net duyuyorum ama Turhan Bulut, şu an geliyor mu sesim?
Şeyma Hanım,
Son sorumu tekrarlayayım Turhan Bulut sizlere isterseniz.
şu anda geliyor.
Evet, Sayın Turhan,
Son bir tekrarını yapabilir misiniz sorunuzu?
tabii ki Turhan Bulut. Son zamanlarda su kaynaklarının gasp edilmesine yönelik bir açıklama gerçekleştirmiştiniz. Bu açıklamayla ilgili tekrar detayları sizlerden öğrenebilir miyiz?
Hay hay. Şimdi tabii su insanın, tabiatın, doğanın en kıymetli varlığı. Bu varlık ülke olarak sularımıza sahip çıkarız. İl olarak sularımıza sahip çıkarız. İlçe olarak sularımıza sahip çıkarız. Yaşam hakkı var, bir hukuk var. Bir hukuk devletinde, bir hukukun üstünlüğünün olması da istediğimiz bir düzen içerisinde sizin haklarınıza ve menfaatlerinize, sizin bilginiz olmadan, sizin olurunuz olmadan, sizin sınırlarınız içerisinde birileri girip sizin kaynaklarınızı, sizin topraklarınızdan, sizin sınırlarınızdan kaldı ki bu kadimden gelen bir hakkınız olan ve bu bölgedeki sizin çok kıymetli ve değerli su kaynaklarınıza birileri programlı yaşamanızda birileri bu yaşamı bir tarafa bırakıp da yaylalara insanların çıkması yasaklanırken birileri yaylalarda sizin oradaki varlıklarınıza, sizin çok önemli bir derenizin başındaki kaynakları almak için müdahale ediyor ise siz de Mengen halkının temsilcisi olarak, belediye başkanı olarak bunun haberini aldığınız an yapılması gerekeni yaptık. Suç duyurusunda bulunduk. Şeyma Hanım, burası Mengen'in domuz alanı yaylası bölgesi. Burayı Gerede çok iyi biliyor. Gerede'li arkadaşlarım çok iyi biliyor. Gerede Belediye Başkanı Sayın Allah çok daha iyi biliyor. Şimdi ne yapacaklarını merak ediyorum. En son siyasi parti temsilcilerimizle, sivil toplum örgütü başkanlarımızla oluşturmuş olduğumuz bir komisyonla, komiteyle biz de o bölgeye çıktık. Şimdi o bölgede biz bunun haberini şöyle aldık. O bölgede tomruk işlemlerini yapan bizim köylülerimiz görüyorlar. Ve bize haber verdiler. Ben de belediyeden fen işleri ekibimizi oraya çıkarttım. Evet, tespitleri yaptılar. Anlattılar. Niyetleri kötü ve bizim kaynaklarımızı. Şeyma Hanım, bu kaynak bizim çok önemli çaylarımızın, derelerimizin kaynak noktası. Yani buraya müdahale edilmesi o Mengen çayının 3-5 yıl içerisinde kuruması demektir. Bu kaynak noktasında domuz alanı adı üzerinde domuz alanı, yani domuzların adı geçiyor ama burası eliklerin, geyiklerin, ceylanların yaşam alanı.
Buraya ne zaman gitseniz bütün tabiatın o bütün güzel varlıklarını orada görebilirsiniz. Burada çok endemik bitkiler var. Yani bu bitkiler, bakın kırmızı alabalık bu bölgede var. Bu bölgede sayılar azaldı. Eğer siz bu suya müdahale ederseniz oradaki tabiatın, doğanın yaşam hakkını ortadan kaldırmış olursunuz. Dolayısıyla tabiatı bir saldırı yapılırsa o tabiatın size karşı da tepkisi farklı olur. Yani kuraklık,
Sizler tabii gerekli yerlere başvuru yaptınız, şikayetlerde bulundunuz.
tabii. Şeyma Hanım, biz demokratik yollardan, hukuki yollardan hakkımızı sahip çıkacağız. Orası bizim, onu en iyi Geredeliler biliyor zaten. Biz mahkemeye müracaatımızı yaptık. Avukat arkadaşlarımız önce suç duyurusunda bulundular. Akabinde de oradaki çalışmanın durdurulması için bir Asliye Hukuk Mahkemesi'ne dava açıldı. Davaların çok kısa süre içerisinde gerçekleşmesini istiyoruz. Biz oradaki yapılan müdahaleye karşı onların anladığı veya onlar gibi bir müdahalede bulunmak istemiyoruz. Mengen bundan çok rahatsız, tepkiler çok farklı. Biz sadece hukuki anlamda, yani bizim hakkımızı hukuk devleti tarafından da korunacağına inanıyoruz. Farklı bir kararın çıkması mümkün değil. Çünkü bu yapılan hareketin temelinde bir tahsis yok. Yani siz ilgili kuruluşlardan bir tahsis kararı almadan isteseler verirler miydi? Vermeyecekleri için, tahsis kararı verilemeyeceği için bu yolu seçmişleri çok net görülüyor. Ben bu konuda <clears throat> bütün hemşehrilerim adına, bütün hemşehrilerime bir sözüm var. Kesinlikle bu alanda memleketimizin, ilçemizin menfaatlerini biz sadece insanlarımıza karşı değil, Mengen sınırlarındaki tüm tabiata karşı, tüm doğaya karşı, eriklere de, ceylanlara da, doğadaki, tabiattaki tüm yaşayan canlılara da sahip çıkacağımızın sözünü verdik. Bizim için oralar çok kıymetli ve çok değerli. Asla ve asla oralara farklı konularda bir müdahaleye asla müsaade edilmeyecektir. Ben yasalara, kanunlara güveniyorum, hukuka güveniyorum. En kısa süre içerisinde mahkemeden çıkacak olan kararlar bu girişimde bulunan arkadaşlarımızı biraz mahcup edecekler. Çünkü siz kurumun paralarını, devletin paralarını oraya çok harcamışsınız. Bu paraların da herhalde hesaplarını vereceklerdir diye düşünüyorum. Ayrıca bir tabiat katliamı yapılmış, doğa katliamı yapılmış.
Biz bu konular bittikten sonra o katliamın da hesabı sorulacak kesinlikle. Bundan hiç kimsenin de şüphesi olmasın.
Evet, Sayın Turhan Bulut, değerli düşüncelerinizi, görüşlerinizi, yaşanan olayları bizlere aktardığınız için teşekkür ederiz. Son olarak sizlerden Mengen'deki koronavirüs durumlarını da öğrenebilir miyiz? Sizler an be an takip ettiğinizi biliyoruz. Durumla ilgili durumları yakından takip ettiğinizi biliyoruz. Bütün bu sel olayları gibi sancılı süreçlerden geçerken virüs ne durumdadır Mengen'de?
Evet. Şeyma Hanım, tabii koronayı biz 2019 Aralık ayında ülke olarak ismini duymaya başladık. Koronayı tabii kimse bilmiyor. Tabii doğuş yeri, geliş yeri Çin olunca ya çok Çin çok uzak bir memleket dedik. Oradan bize gelmez herhalde bu. Çin'den Türkiye'ye gelinceye kadar da bunun ilacı bulunur, aşısı bulunur, tedavisi de olunur diyorduk ama hayır ya bu korona çok hızlı ve çok süratli hareket etti. Değil Türkiye, dünyanın bütün evreni dolaştı. Biz bu konuda Çin'de yaşayan hemşerilerimiz, aşçılarımızla ilgili bilgiler sahibi olduk. Biz koronadan nasıl korunacağımızı, koronayla ilgili neler yapılacağını önce bu arkadaşlarımızdan bilgi aldık. Akabinde daha sonra Sağlık Bakanlığımızdaki Sağlık İl Müdürlüğümüzü arayaraktan aldık. Kesinlikle bu süreçte insanların aydınlatılması gerekiyordu. İnsanların bilgilendirilmesi gerekiyordu. Çok zor değildi ama sabır istiyordu. Öncelikle biz ilçemize bütün billboardlara koronayı anlattık. Koronadan daha doğrusu koruma yöntemlerini anlattık. Yani maske denedi. Nasıldır bir maske? Nasıl bir maske? Bunu anlattık. Ve belediye olarak biz yatırımlarımızın bazı yatırımlarımızı erteledik. Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu bize talimatı var. Dedi ki önce insan diyorsak siz yatırımlarınızı birazcık ara veriyorsunuz. İnsana yatırım yapıyorsunuz. Halkımızın sağlığıyla ilgili bütün belediyelere talimatım var dedi. İlgileneceksiniz. Bu konuda mücadelenizi sürdüreceksiniz. Biz de öyle yaptık. Şeyma Hanım, biz bütün ilçede, bütün evlere, bütün sokaklara, her yeri dezenfekte yaparaktan mücadelemizi başlattık. Mengen'de sabahleyin 8'de çıkıyordu araçlarımız. Bütün caddeler, sokakları adeta yıkanıyordu. Temizleniyordu ve ilaçlanıyordu.
Bütün evlere, bakın bütün evlere sabun, deterjan, maske, 3 tane 5 tane paketler içerisinde dezenfektan, bütün bunları evlere bırakıldı. Ben bir seyyar hoparlör aldım. Bu hoparlörle bütün sitelere, bütün apartmanların, bütün evlerin, bütün sokaklarda elim mikrofonda bir müzik yayınıyla herkesi uyandırıyoruz. Bir dikkatlerini çekiyoruz ve herkes pencereden, balkondan tabii başkanlarını görünce çok seviniyorlar, el sallıyorlar. Bütün çocuklar balkonlarda. Çocuklarla ilgili de zaten biraz sonra anlatacağım. Herkese korona ile ilgili nasıl korunacağız bunları anlattık. Temizlik dedik. Ellerimizi yıkayacağız. Ellerimizi iyi yıkayacağız. Güzel yıkayacağız. Temiz yıkayacağız. Tabii zor olan şuydu. Şimdi Şeyma Hanım, biz toplum olarak insanlarla tokalaşmadan, insanlarla kucaklaşmadan, hele bir de siyasetin bir tarafındaysanız bunu yapmazsanız olmuyordu. Biz bunlarsız yaşayamıyorduk. Yani ben şimdi sokakta herkesi kucaklayan bir Turhan Bulut, herkese böyle böyle uzaktan iyiyiz falan. Bunlara alışamadık. Bu çok zor geldi bize. Bana çok zor geldi ama önce aile içerisinde eşim, çocuklarım bu konuda hep ikaz ede ede falan. Bir ara ben yine maske takıyorum ama insanları yine böyle kucaklar gibi yapıyorum. Ama diyorlar başkan sakin ol. Evet, şimdi artık bunları yapmıyoruz. Alıştık, biraz geç oldu ama.
Evet.
Şeyma Hanım, çok küçük bir detay bunlar. Ama sağlığımız için çok önemli. Herkes Mengen'de maskelidir. Herkes Mengen'de ellerini çok iyi yıkar. Bunlara özen göstermelerini istedik. Tabii çocuklarımızın, özellikle çocuklarımız, yaşlılarımız, onların günlük yaşam saatleri farklılaştı. Yani çocukların sabahleyin kalkış saatleri değişti. Onların kahvaltı saati değişti. Onların yemek saati değişti. Okulda yok. Bilgisayar başından, yani verilen saatlerde öğrencilikleri başlıyor. Bazen yapmıyorlardı öğrenciliklerini. Çocuklar çok sıkıldı, bunaldı. Bunu fark ettik biz. Çocuklarla telefonla konuşuyorduk. Yakın arkadaşlarımızın çocuklarıyla falan arıyoruz. Gün içerisinde arıyoruz. Onlar beni arıyorlar. Mengen'de biz çocuklarla ilgili güzel bir program yaptık. Bir 23 Nisan yaptık ki muhteşem oldu. Çocukların evlerinden şiirlerini aldık. Seslerini aldık.
Ve 23 Nisan günü resmi bir törenle başladık. Belediye hoparlöründen ve bir kamyon üzerinde bütün çocuklarımızın dileklerini taşıyan uçan balonlarla doldurduk. Okulların bahçelerinden, sokaklarından, mahallelerinden, caddelerden müzik eşliğinde, kamyonun üzerinde tabii davulcusu, klarnetçisi hepsi var. Belediye hoparlöründen tabii güzel çocukların şarkıları çalıyor. Balonlar uçuruldu. Gökyüzü kıpkırmızı bayraklı Atatürk'ün resmini taşıyan balonlarla süslendi. Ve çocuklarımıza biz 23 Nisan'dan önce başlattığımız şiir, kompozisyon ve resim yarışması düzenledik. Bu yarışmaya katılım çok yüksek oldu. Çocuklarımızın bütün malzemelerini belediyeden gönderdik. Bitip bizi arıyorlardı, topladık. Jürilerimizi kurduk ve değerlendirmeleri yapıldı. Hediyelerini vereceğiz. Bunu dedik. Çok emek var. Çocuklar da güzel birazcık sokağa çıkışlarda birazcık tolerans tanınırsa şöyle festival alanında mesafeleri dikkat ederekten güzel bir tören yapalım dedik. Bunun zamanlamasını kolluyoruz ama çocuklar da arıyorlar şimdi. Ya başkanım bizim hediyeleri ne zaman vereceksin diye. Onlara da sözüm var. Tabii ki hediyeleri en kısa sürede takdim edeceğim. Belki töreni bilahare yapacağız.
Evet, siz
Çocuklarımızla ilgili diyaloglarımız bizim için çok kıymetli. Çocuklar bizim için çok ama çok kıymetli. Çünkü bütün bizim heyecanımız, çabamız çocuklarımıza güzel bir gelecek hazırlamak ve güzel bir gelecek bırakmak. Şeyma Hanım.
zaten Mengen'in en renkli yüzüsünüz diyebiliriz açıkçası. Sizin neşeniz zaten surat ifadenizden belli oluyor. Biliyoruz ki Mengen halkını da kendiniz nasıl sahiplendiğinizi biliyoruz. Uzun süredir yaptığınız çalışmaları biliyoruz Sayın Bulut. Bu süreçte de yaptığınız korona ile ilgili önlemler olsun gerçekten kulağa hoş geliyor. Umarız Mengen'de hiçbir sorun çıkmadan bu süreç atlatılır diyelim.
Sağ olun.
Bu arada yayınımızı izleyen bir sürü Mengenli vatandaşlarımız var. Onların da sizlere çok çok selamları var. Tek tek isimlerini yayından sonra sizinle görüşmemizden sonra söyleyeceğim.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Gündem TV'ye çok teşekkür ediyorum. Şeyma Hanım, çok güzel bir program sundunuz. Sizleri kutluyorum, tebrik ediyorum. Özellikle diksiyonunuz, sesiniz harikaydı. Ben buradan tüm Bolulu hemşerilerime, tüm Mengenli hemşerilerime, bütün Bolu'nun dört bir tarafında olan hemşerilerimize, Türkiye'nin dört bir tarafında olan hemşerilerimize çok çok selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Mengen'de hiçbir endişeleri olmasın. Biz ilk koronadan korunmaya başlayanlardanız. Ve koronaya karşı çok ciddi mücadele edenlerdeniz. Mengen'de sadece 2 günlük bir korona süreci yaşayan bir iki arkadaşımız oldu. Korona vakası hiç olmadı. Ve biz koronadan en ufak bir sıkıntı duyacağımıza inanmıyorum. Çünkü temizlik konusunda çok titiz bir topluma sahibiz. Tabii bizim gündemimizde, Mengen'in gündeminde domuz alanı, su meselemiz koronanın önüne geçti. En kısa süre içerisinde o sorun da çözülüyor. Mengen'de sorunsuz, problemsiz, Mengen'de her zaman insanların mutlu yaşadığı, gençlerimizin, kızlarımızın 24 saat hangi saatte olursa olsun büyük bir güvenle şehir merkezinde dolaştıkları ve kızlarımızın özgürce yakışan bir biçimde yaşadıkları bir ilçeden kadına kalkan eller kırılır diyorum. Ve kadınlarımızın o yapısına, kadınlarımızın kadın olarak, sadece kadın olarak değil, onların bir insan, onların en büyük güvencesi beraber toplumu paylaştıkları insanlar olmalıdır. Onlar bizim onurumuz, onlar bizim gururumuz. Mengen'de geç saatlerde öğrencilerimiz sokaklardadır. Hepsi de şunu bilirler: Mengen her zaman güvenilir insanlarla doludur. Bütün hemşehrilerime tekrar iyi akşamlar diyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bulut. Yayınımıza renk kattınız değerli yorumlarınızla. İyi akşamlar diliyoruz efendim sizlere.